Bugün 7 Şubat 2018 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay duygularımızı derinleştirirken sezgilerimiz de güçlenebilir. Kova burcunda ilerleyen Venüs ve Koç burcundaki Uranüs arasında oluşacak uyumlu görünüm gün içerisinde küçük sürprizler getirebilir. Sosyal çevremiz ve arkadaşlarımızla ilişkiler keyif verebilir. Heyecan duyacağımız tanışmalar yaşayabilir, ilginç insanlarla karşılaşabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay son dördün fazına ulaşacak ve Güneş'le dik açı yapacak. Geçtiğimiz ayın önemli kavramlarında artık sonuç almamız mümkün. Çevremizden gelecek işaretlere göre yön değişiklikleri de yapabiliriz. Gece saatlerinde Ay Jüpiter'le kavuşacak. Plüton'la da uyumlu görünümde olacak. Bu saatlerde iyimser ve güvenli enerjiler güçlenirken kendimizi her alanda daha şanslı hissedebiliriz. Ruhsal çalışmalar ve tefekkür için gece saatlerini değerlendirebiliriz.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.